Bazen hepimiz yaşadığımız hayat boyunca yakın çevremiz, ailemiz tarafından haksızlıklara uğrayabilir, kötülüklerle karşılaşabiliriz. Bu yaşadığımız kötülükler karşısında şöyle düşünebiliriz. Ben hiç kimseye kötü davranmamama rağmen neden bu kötülükler gelip beni buluyor? Peki bu kötülükleri yapan insanlar gerçekten bu dünyada cezasını çekecek mi yoksa ahirette mi çekecek? Eğer ahirette çekecekse ben bu dünyada kendi gözlerimle görmeyeceksem, içim rahatlamayacaksa ahirette çekse bile ne olur diyebiliriz. Peki ben affedersem ne olacak? Yani o kişi cezasız mı kalacak? Bu kadar acıdan sonra benim affetmem mümkün mü? Eğer bu sorular zihninde dönüp duruyorsa belki yalnız değilsin. Haksızlığa uğramış olabilirsin, incinmiş, susmak zorunda kalmış olabilirsin, korkularından dolayı kendini savunamamış olabilirsin. Belki de bu acıyı bir kez değil defalarca da yaşamış olabilirsin. Ve her hatırlayışında sana atılan tokadı bugün kendine yeniden yeniden attığını fark etmeden yaşamaya devam edebilirsin. bir Mart akşamı saat yirmide başlayıp saat gece ikide sona erecek olan bir atölye çalışmasına sizler de katılabilirsiniz. Bu atölye çalışmasının konusu affetmek mi yoksa affetmemek mi? Ya da affetmek mi, özgürleşmek mi? Evet, bu konuyu ele alacağız ve bastırılan kinin, nefretin aura alanımızı nasıl kalınlaştırdığını, enerji akışımızı ve çakralarımızı nasıl bloke ettiğini, beden, zihin ve duyguların hastalıklara nasıl dönüştüğünü, aynı olayları ve benzer durumları hayatımıza tekrar tekrar nasıl çektiğimizi enerjisel ve farkındalık bir bakış açısıyla ele alacak ve bu konuyu derinlemesine masaya yatıracağız. Bu çalışma affetmek zorundasın dayatması değildir. Yaşananları yok saymak da değildir. Ya da suçluyu aklamak hiç değildir. Bu çalışma yük taşıyanın kim olduğunu fark etme ve yüklerinden arınma, özgürleşme çalışmasıdır. Atölye çalışmasında geçmiş travmaların enerjisel izlerini fark edecek, kendine neden bu acıyı yaşattığını anlayacaksın. Duygusal yüklerin bedendeki etkisini görecek, affetmenin aslında özgürleşme kapısı olduğunu deneyimleyeceksin. Karar yine senin olacak. Affetmek ya da affetmemek, ama bu kez kendin bilerek, fark ederek kendin için yapacaksın.
Evet, bir Mart akşamı saat yirmide başlayıp gece sıfır ikide bitecek olan bu atölye çalışmasının konusu affetmek, duygusal yüklerden arınmak ve zihinsel, bedensel ve ruhsal olarak aura ve enerji alanımızı dengelemek olacak. Amaç ise geçmiş yüklerinden özgürleşmek ve yaşam enerjisini yeniden akışa geçirmektir. Hazırsan seni de bu yolculukta bekliyorum. Sevgiyle ve şifayla kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın.